Bu insanlar nasıl geçinecek? Bu öğrenciler sokakta kalıyorlar şu an. Yoğurtçu Parkı'nda, Bakırköy'de, Beşiktaş'ta ya da ülkenin farklı şehirlerinde falan çok sıkıntı yani. Bu zamların geri çekilmesi lazım. Şöyle diyeyim ben size. Hani hepimiz bu coğrafyada yaşıyoruz, bu topraklarda yaşıyoruz. Yani mesela günümüzdeki iktidarın içinde vekiller var. Bu vekillerin de çocukları var. Onların da çocukları liseye, üniversiteye gidiyor. Bu vekiller alıyor on beş on altı milyar maaş. Öğrencilere baktığımızda hani babası vekil falan değil zaten. Onlar da bu ülkenin vatandaşı. O vekillerin çocukları da bu ülkenin vatandaşı. E, öğrencilerin çoğunun babası askeri ücretle geçiniyor. E, askeri ücretle geçinen bu baba ya da anne öğrenciyi nasıl geçindirecek? Ona nasıl bir gelir sağlayabilecek ki? Mesela o öğrencinin, emekçi bir öğrencinin oğlunun ya da kızının normal AK, AK Partili bir vekilin çocuğundan ne farkı var? Onlar niye eşit değil? Mutfağından tutalım, eğitimine, kitaplarına falan neden eşit değil? İkimiz de aynı ülkenin vatandaşı değil miyiz yani? Bizim ne farkımız var onlardan?
Bazı öğrenciler artan ev kiraları yüzünden bir de yurtlarda sıkıntı yaşıyorlar.
Doğru.
Yurtlarda yer yok.
Evet.
Bazı öğrenciler dışarıda kalmaya başladı.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne yapılması gerekiyor sizce?
Vallahi yani öncelikle rezalet. Yapılması gereken yani çok basit. Yurtların yapılması bu kadar. Yani bu devlet koskocaman bir devlet yurt yapamıyorsa ne diyebiliriz ki? Yani bilmiyorum, bilemiyorum yani. Sadece tek basit çözüm yurdun yapılması, öyle değil mi yani? Burada ne var ki yani, anlamıyorum vallahi. Yani bu kadar saraylar, bu kadar şeyler falan.
Mesela evet.
Yani çok ayıp bence.
Evet. Bazı belediye başkanları yardımda bulundu öğrencilere. E, yurtları açtılar.
Haberim yok. Evet.
Onlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Haberiniz var mı?
Vallahi e, belediye başkanlarından haberim yok. Yani öğrencilerin dışarıda yattığını gördüm sosyal medya üzerinden ama ondan hiç haberim olmadı.
Evet.
Yani ama ne mutlu onlara. Bunu söyleyebilirim. Ne mutlu onlara ki yani böyle bir şey yapmışlar.
Peki efendim, şimdi önümüzde bir erken seçim olsa kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Aklınızda biri var mı?
Vallahi ben kendim de öğrenciyim. Böyle şeylere hiç takılmıyorum. Cevap bile vermek istemiyorum.
En son kime oy verdiniz?
Kullanmadım.
Kullanmadınız mı?
Evet.
Vatandaş görevi olarak aslında kullanmanız gerekiyor.
Doğrudur da ne bileyim işte. <laughs> Bizi ilgilendirmiyor orası pek çok ya.
Evet. Yani peki hani size hiç mesela e, Mansur Yavaş var, işte Meral Akşener var, e, Ahmet Davutoğlu var, Deva Partisi'nden Ali Babacan var.
Evet.
Mesela yakın gördüğünüz hiç kimse yok mu? Samimi bulduğunuz?
Yok. O ben siyasi şeyle hakkında konuşmak istemiyorum. O kadar.
Tamam.
Ama öğrenciler yani öğrenci o olur. Hadi kolay gelsin.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sıkıntı olacağını tahmin etmiyorum ben. Tahmin etmiyorum çünkü.
Dışarıda kalıyorlar abi öğrenciler. Haberlere de çıkıyorlar.
Yok yok ben çünkü ben ya nerede o dışarıda kalanlar?
Geleneksel medyada. Şimdi mesela Yoğurtçu Parkı'nda kalıyorlar. Bir de başka illerde de kalanlar var.
Ya İstanbul dersen olur ama şimdi Anadolu'da yani sıkıntı yok.
Ben sıkıntıyı görmüyorum. Ben oralardaydım. Ben devamlı, benim çocuğum da yurttaydı. Yurtlar çok boştu yani.
Yani yetersiz değil mi abi yurtlar?
Yetersiz, ben kabul etmiyorum yani şu anda.
Evet.
Yani kim sıkıntı çekiyor ki? Burada bir, birkaç tane tabii ki, ki şey yapıyorlar. Sen sen yurtlar yetersiz olabilir. Burası kalabalık bir yer.
Evet.
Ama burada yetersiz. Ama Anadolu'da yetersiz değil. Üniversitelerin hepsi yeterli.
Peki abi sizce bu artan kiralara ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Ya arta, biliyorum arta, artan kiralar tabii ki çok üst seviyede ama bunu durduramazsın.
Biliyorsunuz hani geçen yıllara göre iki katına çıktı.
Çünkü ekonomiye görüyorsun. Herkes bir şey, sen söyle, serbest piyasa, istediği gibi yapıyorlar. Bunu devlet tabii ki bir el atması lazım.
Evet.
Yoksa şey olamaz yani. Sen söyle, bu kirayı tut, durduramazsın. E burası büyüyor ya. Burayı tutamazsın yani. Çok metropol bir yer yani.
Abi, evet.
Buranın ne, nasıl tutabilirsin? Siz söyleyin, öyle tutalım.
Abi şöyle bir şey var. Başka bir konuya gireceğim de o bugün o röportajı da yaptık.
<laughs> Tabii. Evet.
Başka bir konu.
Evet.
Ee, Meral Akşener biliyorsunuz hani parlamenter sistemi istiyorlar ya.
Evet.
Başbakanlık adayı olacağını söyledi. Dün bir açıklama yaptı. Yani bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Meral Akşener sizce başarılı olabilir mi?
Olamaz. Olamaz ya.
Neden abicim?
Olamaz çünkü bak sana söyleyeyim mi? Açık konuşması gerekirken Meral Akşener her şeye dönüyor ya. Hangi bir, bir gidiyor bir öbür tarafa yapış yapıyor öbür tarafa. Ya bak sana söyleyeyim mi? Şu anda kaç parti var?
Epey var. Yani yirmi, yirmi, yirmi yakın var.
Epey var. Diyelim ki iki parti mesela A K P ile beraber, geri kalanları görüyor musun? Hepsi birbirine birleşiyor. Yine şeyini tutturamıyorlar. Şey aradaki e, puanı tutturamıyorlar. Yani Meral Akşener nedir ya? Bunlar ayıp şeyler benim gördüğüm kadarıyla ya.
Peki abi iki bin yirmi üç seçimleri Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Meral Akşener veya Ahmet Davutoğlu, işte Gelecek Partisi'nden Ahmet Davutoğlu var biliyorsunuz. Yani birçok kişi e, Recep Tayyip Erdoğan'la rakip olabilir mi sizce?
Evet.
Yani başarılı olabilme şansları var mı?
Recep yok ya.
Ne diyorsunuz bu konu?
Bak şimdi ben kaç yaşındayım? altmış beş yaşındayım. Bu ülkede kaç iktidar gördüm? Kaç iktidar gördüm ya? Hangisi düzeltebildi? Bu iktidardan gayet daha iyisi var mı? Ha, biraz pahalılık var. Ben ona bir şey demiyorum.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Ekonomi hakikaten düzelecek mi abi? Sana söyleyeyim ben. Bugün bir şuraya bir baksana ne kadar arabalar var ya. Milletten hangisi fakir? Bana göstersene.
Şey diyorlar abi, geçinemiyoruz diyenler var.
Ya geçinim ya, ben geçinim.
Geçiniyoruz diyenler de var, geçinemiyoruz diyenler de var.
Ben geçinmiyorum. Ben geçinmemem lazım ya. Ben emekli adamım ya.
Ne kadar maaş alıyorsunuz abi?
Ben üç milyon iki milyon dokuz yüz lira alıyorum. E ben yetiyor.
iki bin dokuz yüz.
Evim varsa bu, bu burada evim varsa gayet güzel geçiniyorsun.
Yetiyor mu peki abi? Kendi eviniz değil mi abi?
Kendi evim. Allah herkese ev versin ya. Yani şimdi şu şimdi doğru oturalım, doğru konuşalım ya. Yan oturalım, doğru konuşalım ya. Şu anda ben sana söyleyeyim mi? Tayyip Erdoğan kusura bakma, ceketi koysan yine iktidar olur.
Alır mı diyorsunuz abi?
Alır o abi ya. Bunu kimse tutamaz.
Peki abi bu e, iki bin yirmi üç seçimlerinde sekiz milyon, yaklaşık sekiz milyona yakın Z kuşağı biliyorsunuz gençler var ya abi.
Evet.
Z kuşağı oy kullanacak.
Tamam.
Z kuşağı da diyor ki biz diyor AK Parti'yi artık bitireceğiz diyor. Başka partilere yöneleceğiz diyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bak şimdi arkadaşım, gençler bilmiyor. Ben kaç tane iktidar gördüm ya? Bana söylesene. Ben yirmi tane iktidar gördüm ya. Hangi partiyle iyi geldi bu Türkiye'ye? Bir Turgut Özal geldi, bu geldi. Başka yok ki. Hangisi geldi? Yani onu demek istiyorum. Başka yapılacak bir şey yok yani. Ben de sana söyleyeyim mi? Böyle yıkacaklarını tahmin etmiyorum. Ben tahminime göre ceketi koysa yine oy verecekler. Yani milletin sıkıntısı yok. Millete e, pahalılıktan diye herkes bir tuttuğunu para kazanıyor. Bu kadar basit yani.
Tamam abi. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim yani.
Sakarya Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. İstanbul'da ikamet ediyorum. Sakarya'da okuyorum işte. Yarın gideceğim. Normalde ben K Y K'da kalan bir öğrenciyim. Ama kaldığım K Y K yurdunda devlet K Y K bursu, K Y K kredi vermesine rağmen resmen verdiği bu burs ya da kredinin aynısını geri alıyor. Yurtlara gelen zamla, ne bileyim evlere ya da dışarıdaki esnafların yaptığı zamlarla falan beraber. Yani altı yüz elli T L veriyorsa o altı yüz T L'nin hepsi geri devlette gidiyor. Bizim cebimize elli T L kalıyor. E bunun yemeği var, kişisel ihtiyaçları falan var. Bunları nasıl yakla-, nasıl şey yapacağız? Ondan sonra K Y K yurtları dediğimiz yurtlar devletten bağımsız bir şey olması lazım. Ama yurtlar tamamen bir iktidarın bilim yuvası haline gelmiş. Onun propaganda yerleri haline gelmiş. Mesela benim kaldığım K Y K yurdunda psikolog olması gerekirken manevi hoca var. İmam getirmişler mesela. Ya benim bir derdim, bir sıkıntım olduğunda ben bu derdimi, sıkıntımı bir psikoloğa mı anlatacağım yoksa bir hocaya mı anlatacağım? Yani bu devlet yurdu. Öyle. Ondan sonra zaten barınamayan bir sürü öğrenci var ki. Hadi ben K Y K şeyi alıyorum, ben kanaat geçinebiliyorum. Ama bazı arkadaşlar var, ne K Y K kredisi alabiliyor ne K Y K bursu alabiliyor. E yurt da çıkmıyor. E bu insanlar nasıl geçinecek? Bu öğrenciler sokakta kalıyorlar şu an. Yoğurtçu Parkı'nda, Bakırköy'de, Beşiktaş'ta ya da ülkenin farklı şehirlerinde falan. Çok sıkıntı yani. Bu zamların geri çekilmesi lazım. O yurtlara falan gel, özellikle evlere gelen zamlar falan. Hepsinin geri çekilmesi lazım. Yoksa çok büyük sıkıntı, öğrenciler sokakta kalacak yani. Şöyle diyeyim ben size. Hani hepimiz bu coğrafyada yaşıyoruz, bu topraklarda yaşıyoruz. Yani mesela günümüzdeki iktidarın içinde vekiller var. Bu vekillerin de çocukları var. Onların da çocukları liseye, üniversiteye gidiyor. Bu vekiller alıyor on beş on altı milyar maaş. Öğrencilere baktığımızda hani babası vekil falan değil zaten. Onlar da bu ülkenin vatandaşı. O vekillerin çocukları da bu ülkenin vatandaşı. E Öğrencinin çoğunun babası asgari ücretle geçiniyor. Ve asgari ücretle geçinen bu baba ya da anne öğrenciyi nasıl geçindirecek? Ona nasıl bir gelir sağlayabilecek ki? Mesela o öğrencinin, emekçi bir öğrencinin oğlunun ya da kızının normal AK, AK Partili bir vekilin çocuğundan ne farkı var? Onlar niye eşit değil? Mutfağından tutalım eğitimine, kitaplarına falan neden eşit değil? İkimiz de aynı ülkenin vatandaşı değil miyiz yani? Bizim ne farkımız var onlardan? Öyle.
Bazı belediye başkanları da öğrencilere yardım etti.
Evet.
Yurtları açtılar.
Evet.
İşte diş fırçası, diş macunu, sabun, bazı temel ihtiyaçlarını verdiler öğrencilere. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bunlar ufak tu- ufak tefek şeyler. Öğrenci için, öğrencinin bir geliri olmadığı için öğrenciye para gerekiyor. Bu parayı da devletin karşıla- karşılaması lazım. Öğrencinin temel hakkı yani barınma olsun normal. Çünkü bu öğrenci okuduğu için bir geliri yok, çalışamıyor. E bazıları da çalışabiliyor. Devlet her türlü imkanı sağlamalı öğrenciler. Yani öğrenciler ailesine muhtaç olmamalı.
Yani bunun, bunların belediye başkanı değil de hükümetin yapması gerekiyor değil mi?
Kesinlikle.
Devletin yapması gerekiyor.
Kesinlikle hükümet, devlet, günümüzdeki iktidar falan kendisi yapması lazım. Ama yani gördüğümüzde günümüz şartlarına baktığında çok kötü yani durum. Bu öğrenciler ne olacak? Yani
Peki kardeşim, sana son olarak şunu sorayım. İki, iki bin yirmi üç seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsun? Aklında biri var mı?
ben Türkiye İşçi Partisi'ne oy vereceğim. Öyle. Türkiye İşçi Partisi.
Tamam, teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Biliyorsunuz artan kira sebebiyle bazı yurtlarda da yer yok.
Evet.
Öğrenciler dışarıda kalmaya başladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ne yapılması gerekiyor sizce?
Valla ben öğrendiğim kadarıyla herhalde yurtlarda e, son yirmi yılda bayağı bir şeyler yapılmış. Yurtlar murtlar yani o ben o yurt, yurtlarda yer olmadığını zan, şey yapmıyorum yani. Yani yer,
Yani yurtlarda yetersizlik olduğunu söylüyorlar.
ya kamuoyunda öyle bir şey var diyorlar ama böyle bir şey yok.
Evet.
Öyle bir yurtlar, yurtlarda yer olmama gibi durumu yok yani. Ben de
Peki efendim, sizce bu ev kiraları arttı ya geçen yıllara göre.
evet, evet artık
Öğrenciler tabii evlere artık çıkamıyorlar. Hani ev sahipleri bayağı yüksek.
ev kiraları arttı evet. O da yani insafsız ev sahipleri var çok. Fırsatı değerlendirmeye çalışıyorlar ama yani iyi bir şey değil. Yani biraz insaflı olmaları lazım bu konuda. Fırsatı şeye çevirmemek lazım yani. O yüzden ev sahiplerine diyorum ki biraz insaflı olsunlar. Çünkü e, kendileri de zamanında kiracılık geçirdiler. Yani bu konuda hassasiyet davranmaları istiyorlar.
Kendileri de öğrenci oldular, kiracı oldular.
Kendi öğrenci olarak, kiracı olarak şeyi kaçıracağım, kusura bakmayın.
Evet. Tamam, çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Eyvallah.